Eski Arti, Manisa gençlik spor Bu MGS basketbol eksik yok Giyineriz jantin MGS skor Biliniriz kanki yüksek skor Hadi bizim olanı gidip alalım Adımız MGS bunu bilir kilit adamın Galibiyet gerçekten ekip olanın Bu parkelerin hakimi biziz adamım Rank gibiyiz biz bir vücut Sıkı savunma sonra hızlı hücum Pick and roll mutasyon Yaparız rakipler geçirir mutasyon Her şifte çobak defans ister Rakiplere veririz biz yeni bir ders Tek düze taktiklere gelir ister Bu MGS basketbol yeni düzen uh. Günde de bugünde de MGS Varsa da yoksa da MGS Yenise de yense de MGS Bizi bir günde iler bölge bizde potu altın savunmasız bölge Hepinize teker teker ettiririz tövbe Rakibim koçu sakın pivotunu dövme Oyun kuru toplu çağır bazı panik olur Üç tane kare istediğin gibi şutu kor blok dene Deliksiz girdi yine bak birçok yere girdi Çünkü MGS yeteneğin akademisi Manisa'mızın gururu kapta gemisi Çünkü aslanlar yaz kampında gelişim Kıymetimiz basketbol göz nuru el işi yıldız küçük genç takım hepsi de canavar Bizim tribünde hooligan analar babalar Galip gelmem bize karşı hep de zor olan Bu da Manisalı rap Manisalı banıma Günde de, de bu günde de MGS Varsa da yoksa da MGS Yenise de yense de MGS Bizi bir gün değil her gün MGS Dün de, de bu günde de MGS Varsa da yoksa da MGS Yenise de yense de MGS